Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videomuzda daha beraberiz. Bugün arkadaşlar Slither.io oynayacağız. Arkadaşlar böyle oyuna başlayalım. Şu adamı alabilir miyiz acaba diye düşünüyorum da. Yanlış anlamadıysam gitti bu puanlar. Diyene pisluk, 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 pisluk. Tamam. Evet arkadaşlar 1000 olduk. Arkadaşlar 1000 olduk. 5 dakikaya 1000 olduk. Ne şansıma ben tükürem ya. Anca ölürüz arkadaşlar öyle. Evet arkadaşlar. Evet. Sesim biraz az mı geliyor acaba diye düşünüyorum da. Yok herhalde. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımızın kurucusu benim arkadaşım. O arkadaşlar video çekiyor. Ben de çekiyorum. O mobil, ben PC oyunlarını çekeceğim. Evet arkadaşlar, beraber de oynayacağız PC'de. Sadece o telefondan video çekecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben tam ekran modunu bulduğumda size Minecraft falan oynayacağım aslında. Arkadaşlar 7000 olsak da ilk ona girsek. Evet arkadaşlar öldü. Şunu alırım. Arkadaşlar hep hata oluyor. Kusura bakmayın. Bilgisayarımıza.
Evet arkadaşlar. Öldük.
Alo.
Evet arkadaşlar.
Buyurun. Ha. Dursun. Elbise taşımaya. Ben gel ağlamam hani çünkü. Gel ağlamam hani.
Evet arkadaşlar.
İyi hadi. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum ben ne yapacağım?
İnşallah dışarıdan falan ses gelmez. Rahat rahat oynayalım.
Nursel'e getirdim öldürür müsün? Bana öğretiyor. Nursel'e getir. Ne alıyorsun? Al bir şey etmesin diye.
Evet arkadaşlar.
Ya geç kalmadınız mı annem doktora gitti.
106 puan yaptık.
Ha iyi. Bir yere gidecek misiniz?
10 10 10 10 10.
Ayarladınız mı?
Evet arkadaşlar 299 gibi bir şeyiz neyse artık.
Gidiyor o zaman. Çünkü kaydetmemiz ne? Ben burada yarın gideceğim.
500 olduk.
Bursa Trabzon'a kurban yapan doktora.
800'üz. Hoppa aldım.
Uçaksınlar galiba.
Şu puanları da aldım arkadaşlar. Neredeyse 1000 oldum.
Kediye çok selam söyle. Hadi gör ararım konuşuruz. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hop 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 hop. Küçüklerle uğraşalım sonra biraz. Arkadaşlar adam ölecek mi acaba diye düşünüyorum da ölmez herhalde. Uf. Büyük kapışma arkadaşlar. Kimi öldürse 10 puanları ben alacağım. Alanım kısıtlanıyor. Turulu.
Evet arkadaşlar. Şöyle skill'i alalım. Biraz da onu kullanalım. Nerede? Evet bu. Bu arada arkadaşlar bize harita yapıp göndermeyi de unutmayın. Hem kendi kanalıma hem Ege'nin kanalına, yani iki kanala birden atacağım arkadaşlar. Videolar kısa olabilir, kusura bakmayın. Ne desem şimdi? Arkadaşlar yorumlarda Bandicam'dan nasıl yüksek şey yapabileceğinizi, video çekebileceğinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çok işime yarayacak. 100 MB'dan fazla yapmam lazım. Yani arkadaşlar 30 dakika olması lazım en az. En az 30 dakika çünkü arkadaşlar GTA 5'in oyunları bile 1 saat. Oo, burada kavga var arkadaşlar. Evet arkadaşlar az daha ölüyordu. Ama ben de ölüyordum. Arkadaşlar fare dönmedi ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Şu birinci. Evet. Ben sindirerek başlıyordum. Görüneyim de bari. Kurtulurum en azından. Arkadaşlar. Sonra videomuz 8 dakika 40 saniye olmuş. Şimdi işte 9 dakika olsun da videoyu bitiririm belki. Şaka ettim. 9:59 gibi bitiririm arkadaşlar videoyu. Kendisi bitirecek zaten. İnşallah bitmez de yarım saat oynarız.
Arkadaşlar 10 dakika bittiğinde video biterse yani bitmeden önce bir çıkış yapayım da öyle bitireyim videoyu bari. Arkadaşlar son ölüşümüz olsun. Allahu Ekber. Allah Allah öldük. Evet arkadaşlar. Siz biraz bekleyeceğim ama o arada siz de şarkı dinleyin bari. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama inşallah video bitmez. Evet arkadaşlar, görüşürüz.